Ankara Kulisi ve Ruha T V ortam yayından selamlar. Bugün yine Türkiye gündemine dair bazı görüşlerimizi dile getireceğiz. Türkiye gündemi iki bin yirmi üç seçimleri yaklaştıkça haliyle seçime çalışmalar, değerlendirmeler sürerken bu ara içeride ve dışarıda ile ilgili iktidara yönelik, yani dönemde etki yaratma çabası içerisinde bazı mihraklar var. Her ne kadar bunu o, bazı çevreler her şeyi dış güçlere bağlıyoruz diye eleştiriyorlarsa dahi bazı şeyler realitedir. Financial Times gazetesi yaptığı manşeti doların ki düşüşüne dair e, izahatları e, çok manidar olduğu şey malumdur. Ne diyor Financial Times gazetesi? Doların e, hızlı bir şekilde seyir değiştirmesi ekonomik sebeplerden değildir. Ne zaman Recep Tayyip Erdoğan iktidarı bırakır e, düşüncesini, daha doğrusu ne zaman Recep Tayyip Erdoğan iktidardan uzaklaştırılır düşüncesine yöneliktir diye açık açık düşüncelerini ve dünyanın Türkiye üzerindeki ekonomik e, saldırılarını çok net bir şekilde izah etmeye yetiyor.
Dolar bir süre daha belki piyasaları rahatsız edecektir. Özellikle insanlarımız e, sıkıntıya sokuyor gibi gözükecektir. Ama düşük faiz, yüksek ihracat, düşük ithalat ve yüksek istihdamla birlikte e, ticaret açığının kapanması ya da minimize olması e, gerçekten birkaç ay süreç içinde ekonomi şaha kalkmasına yeter. yirmi yıldır iktidar düşük faize yönelik, hatta faizin sıfırlanmasına yönelik çaba göstermekte benim kanaatimce çok, çok gecikti. Şimdi tam zamanı. Tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan neyin ne zaman yaptığına dair karar verme noktasında dünya siyaseti içerisinde kendini ispatlamış bir liderdir. O onda tartışma söz konusu değil. Ama tekrar ederim, yani sünni bir spekülasyon olmaktan öte doların yükselişi sadece sünni bir spekülasyon öte bir durum değildir. Yakında on altına inmesi beklentisi çok daha bu iktisat ilmine vakıf insanların e, fikir birliği ettiği bir e, hakikattir. Çok daha nettir yani. dokuz bin lira reel gerçek değeridir diye konuşuluyor. Umarım bu yıl başını başından sonraki ay olur, o Şubat ayı içerisinde bu trende oturur diye bekliyoruz. Peki iki bin yirmi üçe doğru gider hükümet ne tür hazırlıklar yapıyor? Hükümet toplumsal beklentileri sık sıkça sık sık dile getirdiğimizi hepiniz biliyorsunuz. Bu toplumsal beklentilere dair çalışmalarını hızlandırmaya, hazırlıklarını yapmaya başladı. Nelerdir bunlar? Emeklilikte yaşa, yaşa takılan yüzlerce insanımız için hazırlıklar yapılıyor. Bazı söylemler çıkabilir. İşte gündemimizde şu bu diye bir şey yok ama herkes Ankara Kulisi'ni biliyor. Eğer bir şey söylediysek o gecikmeli de olsa biraz rotar da yapsa mutlaka söylediğimiz nihai hedefe ulaşıyor ve emeklilikte yaşa takılanlar yakın bir süreç içerisinde Ocak-Şubat ayı gibi bir çözüme kavuşacaklarına dair inancımız tamdır. Bununla birlikte gençlerin özellikle sağlık ve eğitim alanında Gençlerin beklentisine zaten hükümet çok net rakamlarla karşılık verdi. Yani sağlık alanında beklenmeyen yaklaşık kırk bin personel alımı, sağlıkçı alımı noktasında bir açıklama yaptı. Bununla birlikte henüz onların kılavuzları açıklanmadı ama bugün yarın kılavuzlarının da açıklanması bekliyor. En geç bekleniyor. En geç Cuma gününe kadar bu haftanın Sağlık Bakanlığı tarafından yeni olan sağlıkçılara dair kılavuzun açıklanması e, beklentisi e, var. Bir başka konu tabii asgari ücret çalışmaları sürüyor. Bu arada e, üç bin beş yüzün üstünde olması beklentisi yüksektir. Bu iş alemini ne kadar etkiler, işçiyi ne kadar memnun eder, o tabii ki tartışılacak bir şeydir. Hiçbir zaman hiçbir rakam tarafı da karşılık olarak memnun etmiş edilmiyor. Ama bu sefer bu özellikle son birkaç ay içerisindeki fiyat artışları asgari ücrete tabi olan insanlarımız için bir e, düzenleme ihtiyacı hissedildi ve yakın süreçte tabii asgari ücrete e, karara bağlanacak üç bin beş rakamın üstünde bir rakamın açıklanmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi bazı memur kesimleriyle ilgili üç bin altı yüz gösterge Ocak ayında sonuçlanıyor. Ocak ayında sonuçlanacak olan bu ek gösterge yine on binlerce, yüz binlerce kamu personelini yakinen ilgilendiriyor ve çok sevindirici bir e, müjde halinde e, sonuca bağlanacak inşallah. Şimdi bunlarla birlikte bir de toplumsal beklenti iki bin yirmi üç seçimlerine doğru giderken çözüm bekleyen çok önemli dramatik bazı e, konular daha vardır. O en önemli olan süresiz nafaka garabetidir. Yaklaşık otuz yıldan fazladır. Medeni hukukta süresiz nafaka uygulanıyor. Süresiz nafaka nedir? Toplum ne kadar süresiz nafakaya a, konusuna vakıftır. Ancak başlarına gelen insanlar bu ızdırabı biliyor. Dolayısıyla süresiz nafakanın bir gün bile, bir ay bile, bir sene bile bir evlilikten sonra boşanma söz konusu olunca ömür boyu süresiz nafakaya erkek ma-, a, e, şey mahkum edilebiliyor. Erkeğin gelirine göre, asgari ücretse asgari ücretin şartlarına göre, ya da orta halliyse orta şartlarına göre. Fakat burada bir ilginç bir şey oluyor. Erkek nafaka ödüyor. Kadın gayri e, resmi ilişkilerini sürdürebiliyor. Erkek ise ikinci evliliğini yapmaya teşebbüs ettiği halde ikinci eş olarak aldığı hanımın eziyeti bir başka oluyor. Çünkü evine gelen e, nafakadan eski eşinin eski eşine bir pay verme şeyden ikinci kadının, ikinci eşin e, durumu, psikolojisini varın siz tahayyül edin. Ayrıca işin en dramatik tarafı ayrılmış iki çiftin, bir çiftin ayrılığına bağlanıyor. Ömür boyu para ödeyerek onu zorla sansürlatıyor. Yani <laughs> unutmamanızı sağlıyor. Bu dolayısıyla kin ve nefrete, farklı husumetlere kadar sebebiyet veriyor. Bunu daha önce de belki söyledim farklı platformlarda. Bir süresiz nafaka mağduru bana şöyle bir hikayesini anlatmıştı. Hocam demişti, ben nafaka vermesine veriyorum, gücüm de yetiyor. Unutmaya çalışıyorum ama ayda bir de olsa veriyorum. Fakat benim zoruma giden, en çok beni illet eden durum şu: İş yerimin tam karşısındaki bankamatikten sık sık değiştirdiği sevgililerle beraber gelip nafakayı çekme eziyetini bana yaptırıyor. Bu ve benzeri birçok gerçekten süresiz nafakayla ilgili dramlar vardır. Çocuk hacizi de vardı eskiden. Çocukların hacizde alanlar zaten boşanmaların sonucunda en çok fecaat yaşayan, ortada kalan çocuklardır ve çocukların velayet sorunlarıdır. Çocukların velayeti yüzde seksen civarında kadına veriliyor maalesef. Fakat kadın farklı ilişkiler yaşayınca ya da ikinci eşle evlenince çocukların durumu çok daha feci bir şekilde e, dramatik e, sonuçlarla karşılaşıyor. Tabii bunu hukukçular daha iyi değerlendirilir. Ama beklenen şey şu: Cumhurbaşkanı bu konuda birkaç kez kamuoyuna yüz günlük planlar içerisinde açıklamalar da yaptı. Ama Adalet Bakanlığı'nın bu konuyu çözüme kavuşturmada ve bu konuyu belirsizlik sürecine bırakmada neden ısrarlı olduğunu doğrusunu anlamış değilim. Sayın Abdülhamit Gül'ün başarılarını herkesin malumu ama süresiz nafaka konusunda e, feminist bazı grupların baskı unsuru olması sebebiyle mi bu iş gecikiyor bilmiyorum. Ama öyle sanıyorum ki edindiğimiz bilgilere göre önümüzdeki süre içerisinde meclise hızlı şekilde süresiz nafaka konusunun da gündeme bu beklentinin içerisinde. Tabii toplumsal beklentiler küçük çaplı farklı alanlarda da vardır. Daha önce hastane bilgi yönetimleri sistemi personeline dair bazı bir konuyu da e, gündeme getirtmiştik. Kısaca kamuoyunda H B Y S diye bilinen ve yaklaşık beş bin civarında personelin taşeron bırakılmasında e, konuyu gündem etmeye çalışmıştık. Nedir H B Y S? Türkiye'deki seksen dört milyon insanın sağlıkla ilgili bütün bilgilerini, donelerini, e, döneleriyle ilgili bir e, alanda çalışan e, kardeşlerimizdir. Yani Türkiye'nin bütün sağlık bilgileri onlara beş bin civarında şeydir. Ve bu da birkaç taşeron firmaya ihale edilmiştir. Bu personeller daha önce taşeron yasasından kadroya alımlar sırasında bu personeller istisna kılındı. Neden? Birkaç firma bu gençlerin sırtından büyük rantlar elde etsin diye. seksen milyon sağlık bine hakim olan bu gençlerin devletin bizzat kadrosunda olması lazım. Bunu tekrar tekrar Sayın Sağlık Bakanlığı'na, Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na duyurmak istiyoruz. Duyuruyoruz gerçi, tekrar duyurmak istiyoruz ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın dikkatini bu konuya çekmek istiyoruz. Tabii taşeron yasası, piyasada taşeron kalmadı deniliyor ama bazı öbekler demin söylediğim gibi kamu taşeronundan istifade etmeyen kamu, kamuda şoförler de vardır. Ve benzeri birkaç öbek daha var. Bence Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir an önce H B S ile birlikte bu kamuda çalışan şoförleri de gündeme almak ve adil bir şekilde önce taşeron yasasından istifade eden kamu personelleri gibi bunların da kadro tahsislerinin kendilerine hakkı olan, hatta hakları olan kadro tahsislerinin kendilerine verilmesini sağlanmalıdır.
Tabii toplumsal beklentiler ve iki bin yirmi üçe giderken toplumun beklentilerine dair konuları bir bir önümüzdeki süreçte gündem etmeye devam edeceğiz. Fakat şimdi ikinci başlığımız muhalefet. Muhalefet ne yapmaya çalışıyor? Üçüncü blok oluşur mu? Ya da üçüncü ittifak oluşur mu? Beklentiler var. Perde arkasında yoğun çalışmalar var. İlginçtir. Beklentilerden bir tanesi İYİ Parti'nin Deva, Gelecek ve Saadet Partisi ile yeni bir ittifak oluşturulması. C H P'nin ise kendisinden hiçbir farkı olmayan Kemalizmin bir başka versiyonu olan Apoizmi temsil eden H D P ile birlikte yeni bir ittifak oluşturması. İşte o zaman gerçek ittifaklar ortaya çıkar gibi geliyor bana. Peki Cumhur İttifakı'na katılımlar söz konusu olabilir mi? Evet. Yani şu anda Cumhur İttifakı'nın M H P'nin dışında Büyük Birlik Partisi gibi bir parti de aynı zamanda bu ittifakın çatısı altında. Ben yakın bir zamanda Hüdapar'a da kapının açılmasını bekliyorum. Bu üçlü ittifak seçime girdiği takdirde halkın iradesinin yansıması çok daha sıkıntısız ve net seçim sandığına yansıyacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki <coughs> Cumhur İttifakı'na muhalif olan şu andaki mevcut ittifakta Millet İttifakı kalıcı olursa, yani İYİ Parti yeni bir ittifakın öncülüğünü etmeden bu ittifakta yer almaya kalırsa, H D P'nin kapatılması durumunda H D P'liler C H P listesinden seçime girmiş olacaklar ve dolayısıyla İYİ Parti de kendi tabanına biz sadece C H P ile müttefiyiz. Bizim H D P ile herhangi bir ittifakımız yok. Çünkü onlar seçime girmiyorlar gibi kendi tabanına savunabilecek kavramsal bazı siyasi e, kavramlarla kendi tabanını ikna etmeye çalışacaklardır. Bu bir hile-i şer'iye ya da hile-i siyasiye diyelim buna. Siyasi bir hileden ibarettir. Halk ne kadar bunu kabullenir veya da kabullenmez, bu artık halkın takdir edeceği bir şeydir. Bu sıralar özellikle Doğu Kürt seçmeni üzerinde oynayan C H P gibi bazı siyasi partiler de Kürt seçmen üzerinde, Kürt seçmenin kilit konumu üzerinde iyice bir um, yoğunlaşmaya başladı. Deva bunlardan biri, Gelecek Partisi bunlardan biri. Ama İYİ Parti Doğu ve Güneydoğu'da taban bulma a, noktasında hiç ümit taşımadığı için gayretlerin içerisinde bile girmiyor. İşte E, bir Bingöl seyahat, her gittiği yerde olay yaşayabiliyor. E, tepkilerle, sert tepkilerle karşılaştığı için umudunu kesmiş durumda. Dolayısıyla Kürtlerin gönlünü hoş edebilecek herhangi mesaj verme ihtiyacı da duymuyor İYİ Parti. Peki Kürt seçmen ne durumda? Kürt seçmen aslında erimekte olan H D P'den kopmalar çoktu. C H P inatla H D P'yi diri tutmaya çalışıyor. AK Parti'den de küskünler vardır. Orada boşlukta olan insanlar vardır. Yapılan araştırmalarda aslında Kürt seçmen arasında tarihte görülmemiş bir oranda bir kararsızlıklar yüzdeliği olduğu göz önüne geliyor. Daha doğrusu önümüze geliyor. Peki Kürt seçmen ayrıca hangi arayış içerisinde? Yeni bir siyasal parti iş yapar mı arayışı içerisinde? Yani Kürtlerin temel haklarını savunabilecek, şiddetten ve terörden yana olmayacak, hatta net tavırlı olacak, net bir karşıtlık temelinde tavırlı olabilecek, demokratik usullerle yasal bir zeminde hak mücadelesi içerisinde olabilecek bir siyasal parti mümkün mü diye e, fikir fırtınaları estiriyor. Bence mümkün. Demokratik bir ortamda böyle bir şey mümkün. Ama evvela Kürtlerin siyaseten e, ortaklık kültürünün, daha doğrusu birlikte siyaset üretmek kültürü e, temelinde bir geleneğin öncülüğünü yapmaları lazım bu kesimin. Eğer bunu o, şimdiye kadar kırk senedir Kürtleri, Kürtlerin meselesini kendi ipoteğinde kabul eden P K K, H D P işbirliği gibi farklı bir versiyonla kendilerinden olmayanı Kürt saymayarak ya da itici bir söylemle ortaya çıkarlarsa başlarken kaybedenlerden olurlar. Bu bir gerçek. Kürt seçmen üzerinde farklı ve başarılı bir etki yaratabilecek bir siyasal, mevcut siyasal partilerden bir tanesi de kanaatimce Hüdapar'dır. Hüdapar ilk kez bu seçimde olağanüstü bir aktivitenin içerisindedir. Genel başkanıyla birlikte bütün kadroları aylardır sahalarda adım adım, sokak sokak durak durak, köy köy dolaşmakla bıkmadan, usanmadan yeni bir sürecin içerisine girdiklerini görüyoruz. Bunu küçümsememek lazım. Hüdapar şimdiye kadar etki alanı içerisinde olan seçmen kitlesinin oyunu tam olarak almış değil. Ben Hüdapar'ın oy karşılığı olarak birkaç milyonu bulabileceği kanaatindeyim. Beklenmedik sürpriz yaşayabilecek tek siyasal parti Hüdapar olabilir iki bin yirmi üçte. Bunu beraber yaşayacağız. Hüdapar'ı e, küçümsemeyelim. Hüdapar'ın Cumhur İttifakı içerisinde onurlu bir şekilde yer alması noktasında Cumhur İttifakı'nın mevcut ortaklarının kapıyı açık tutmaları ve davet etmeleri gerektiği kanaatindeyim. Şimdi iki bin yirmi üçe doğru giderken tabii ki biz ekonomik bir saldırının olduğunu programın başında söyledik. Bu ekonomik saldırının üç beş ay içerisinde bertaraf edileceğine dair kanaatimizi de ifade ettik. Fakat en önemlisi toplumsal beklentilere verilecek cevapların fazla zamana yaymadan, belirsizlik sürecini daha fazla uzatmadan nihayete erdirilmesi gerektiği noktasında uyarımızı tekrar etmek zorundayız. Üçüncü konumuz, sohbetimizin, bu programımızın üçüncü konusu ise Kürt seçmenin ittifaklar içerisindeki duruşu ve iki bin yirmi üç seçime ne yansımasına dair değerlendirmelerimizdi. Kürt seçmen eğer demin de söylediğimiz gibi üçüncü cephe, üçüncü ittifak kurulmazsa Millet İttifakı'ndan yana tavır takınmakta uluslararası sosyal ve siyasal bilimcileri şaşırtabilecek bir e, portre ortaya koyabilir. Bunu birlikte göreceğiz, birlikte yaşayacağız. iki bin yirmi üçe daha çok uzun bir zaman olduğu gibi çok kısacık bir süredir. Hani yirmi dört saat hem çok uzun bir zamandır hem çok kısa bir süredir. Gerçekten siyasette yirmi dört saat uzun bir zamandır. yirmi dört saat çok kısa bir zamandır. Bir başka programlarda aslında bu gece önemli bir konuğumuz vardı fakat programı bitmedi. Şu anda ismini zikretmeyeceğim çünkü e, günü ve e, programı belli olduktan sonra sizinle paylaşacağız. E, bu hafta içerisinde birkaç önemli konuk planlıyoruz. İnşallah yarın akşam sürpriz bir konukla beraber karşınızda oluruz. Şimdilik hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.